Evet, Sayın Müftümüzle birlikteyiz. Müftü Bey, bu hafta e, Kutlu Doğum nedeniyle bir dizi etkinlikler yapıyoruz. Bu etkinliklerim içerisinde neler var, neler yapıyoruz?
Evet, Cuma günü başladık etkinliklerimize. Bugün de ilk olarak sağ olsunlar geleneksel MÜSİAD Bandırma Kutlu Doğum Lokması ikram edecek halkımıza. Az sonra milletvekilimiz, kaymakamımız, protokol üyeleri, MÜSİAD yönetimi, iş adamlarımız gelecek. İlk lokma kahvaltısıyla akşama kadar gün boyu devam edecek. Ve yetkinliklerimiz hafta içi konferanslarla lokal bazda mevlid ve dualar devam edecek. Ben başkanıma teşekkür ediyorum bu konuda.
Evet başkanım, sizler MÜSİAD olarak neler yapıyorsunuz?
MÜSİAD olarak e, her iş dalında mücadele ediyoruz. Bandırma için ekonomisine kalkınmasından, her dolayda sanayileşmesinin, sağlıktan, her konuda, yani sayamayacağım her konuda. Buna da bir lokma adıyla geleneksel olarak yedinci sınıf düzenlediğimiz lokma ikramını e, Kutlu Doğum Haftası nedeniyle Bandırma halkına lokma ikramına çalışıyoruz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Yaptığı hayırları sen kabul eyle ya Rabbi. Bu cemiyete vesile olan MÜSİAD Bandırma şubemizden ve emek veren herkesten sen razı ol ya Rabbi. Buraya iştirak edenlerden sen razı ol ya Rabbi. Haftamızın hayırlı, uğurlu, bereketli geçmesi için peygamber sevgisi, saygısının kardeşlik ahlakı ve hukuku içerisinde hayatımızda artarak devam etmesi için şu vesileyle hazırun din kardeşlerimizin el açıp dua ettiği anda Fatihaların geçmişlerimizin ruhlarına değmesi, şad olması için, makamlarının âli olması için, Ruhu Resulullah'ın cümlemizden ve cümle ümmeti Muhammed'den hoşnut olması için, Allah rızası ve gönüller muradı için rıza lillahi teala'l Fatiha.